Arkadaşlar merhabalar, S M L Hoca Matematik kanalındasınız. Hoş geldiniz. Barış Yayınları Türev Fasikülü'nün çözümleriyle karşınızdayız. Tekrardan devam ediyoruz kaldığımız yerden. Yukarıda da gördüğün üzere türev süreklilik ilişkisindeyiz. Ee, ve vakit kaybetmeden konumuza başlayalım. Şimdi türev ve süreklilik, ben açıkçası şöyle görüyorum. Ee, limitle türevi birbirine bağdaştıran şey aslına bakarsan süreklilik kavramı. Ee, şimdi neymiş bir bakalım. A reel sayıların bir alt kümesi ve e, A'dan reel sayılara tanımlı bir f fonksiyonumuz var. Bu A kümesinden seçilen bir küçük a için f fonksiyonu sürekli bir fonksiyon olmak üzere f fonksiyonunun x eşittir a apsisi noktasındaki sağdan ve soldan türevleri eğer birbirine eşitse f fonksiyonu x eşittir a apsisi noktada türevlenebilirdir diyoruz. Şimdi yani sol türev ve sağ türev kavramından bahsediyoruz. Sol türev işte bu şekilde hesaplanacak. X a'ya soldan yaklaşırken fx eksi fa bölü x eksi a limiti l iken yine a'ya sağdan yaklaşırken de bu limit değeri eğer l'ye eşitse diyoruz ki sol türev sağ türeve eşittir. Ve bu bize f türev a'yı verir. Bu da l'dir diyoruz. Şimdi bir fonksiyonu, bir f fonksiyonu A B açık aralığındaki her noktada türevlenebilirse bu f fonksiyon A B açık aralığında türevlenebilirdir diyoruz. Tamam. Şimdi örnek bire bir bakalım hocam. Reel sayılardan reel sayılara f fonksiyonunun, şuraya bir daha bakmak istiyorum. A B aralığında her noktada türevlenebilir ise, ha şöyle, yani burada türevlenebilirse türevlenebilir demişiz ama bu içime sinmedi şu an. Bir f fonksiyonu A B açık aralığındaki her noktada türevlenebilirse bu fonksiyon A B aralığında aslına bakarsan süreklidir de diyebiliriz. Yani şöyle diyelim. Süreklidir diyelim. Ee, bir fonksiyon bu aralıkta zaten türevlenebilirse türevlenebilirdir cümlesi bana zaten çelişkili geldi. Yani bence bir hata var. A B açık aralığındaki her noktada türevlenebilirse bu fonksiyon A B aralığında ha, tamam, yani aslında şöyle e, genel olarak bir aralıkta türevli olmaktan bahsediyoruz. Her noktada türevli ise bu aralıkta da türevlidir. Tamam, okey. Sadece ben burada e, hani süreklilikle alakalı bir şey söyleyeceğiz gibisinden bir yorum yapayım dedim. E, yazdığım şey de doğru olurdu ama yani A B aralığındaki her noktada türevlenebilirse bu fonksiyon aralıkta aslında süreklidir de ama türevlenebilirdir, kalabilir arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi reel sayılardan reel sayılara, bu arada tabletimin şarjı bitmiş ve ben şarja takmayı unutmuşum. Dolayısıyla S ikiden çektiğim gibi grafik tabletle çekmeye başladım. Yani bu video böyle olacak. Biraz da acemiliğim başlamış yani, unutmuşum. Bakalım hayırlısı. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı fx eşittir e, parçalı tanımlı şimdi verilmiş. X eşittir dört apsis noktasında varsa türevini bul demiş. Şimdi varsa Sürekli olması gerekiyor zaten. dördü şurada yerine yazdım. üç kere dörtten on iki geldi. dördü bir de şurada yerine yazdım. dördün karesi on altı, dört çıkardım on iki geldi. Demek ki bu fonksiyon bu noktada sürekli. Şimdi ise sol ve sağ türevlerini karşılaştıracağız, kıyaslayacağız. Ee, f türev dördün sol tarafı diyelim. Türevini alırsan zaten üç gelir. F'in türevinde dördün sağ tarafı içinde şuranın türevini alırsın. iki x gelir. dördü yerine yazarsın. sekiz olur. Sol türev sağ türeve eşit mi? Hayır değil. O halde varsa türevini bulunuz demişti. Doğru cevap ne olacak? Hocam bu noktada maalesef türev yoktur diyeceğiz. Tamam. Devam edelim sağ üst tarafla. Örnek iki. Ee, türevli olduğuna göre b değerini bul demiş. Türevli ise aynı zamanda süreklidir de. Limit de vardır. Biri şurada yerine yazdım. iki artı b. Biri bir de şurada yerine yazdım. bir artı iki üç, üç artı a yapar. Tamam. Ee, şimdi bu tamam bir gerçek. Bunda bir sıkıntımız yok. Yani şöyle işaretleyelim burayı. Tamam, bu cepte kalsın. Daha sonrasında e, bir de türevine bakacağız. Yani sol türev sağ türev eşit olacak. Şu tarafın türevini alırsan iki gelir. Alttakinin türevini alırsan iki x artı a gelir. biri yerine yazdığın takdirde iki, biri yerine yazdın iki artı a. Demek ki bu durumda a sıfır olmak zorunda. A eğer sıfır ise b kesinlikle birdir. B değerini bul demişti. Doğru cevabımız da birin ta kendisi olur diyeceğiz. Tamam. Devam edelim. Şimdi kırılma noktası mevzusuyla. F fonksiyonu e, grafiği üzerindeki x eşittir a apsisli noktasının sağından ve solundan iki farklı teğet doğrusu çizilebileceği ve çizilen bu teğet doğruların eğimleri farklı olabileceği için f fonksiyonunun sürekli olmasına rağmen bu noktada türevi yoktur. Yani o sivri uç noktalarda dediğimiz, kırılma noktaları dediğimiz noktalarda gençler e, türev yoktur diyoruz. Sürekli mi? Evet. Şimdi limit var mı? Evet. Sürekli mi? Evet. Tanımlı mı? Evet. Ama sağ ve sol tarafından çekilen teğetlerin eğimleri birbirine eşit olmadığı için sağ ve sol türev birbirinden farklı olur. Dolayısıyla da bu noktalarda türev yoktur deriz. Devam edelim. Bu tür noktalara kırılma noktası denir. Grafikteki, grafikteki aynı zamanda sivri uçlardır. Mesela bunun gibi, bunun gibi, bunun gibi, bunun gibi görünebilir. Türev süreklilik ilişkisine bakalım şimdi. Hocam diyoruz ki fx fonksiyonunun x eşittir a apsis noktasında limiti yoksa bıraktın, artık fonksiyon o noktada sürekliliğinden bahsedilemez zaten. Ama limiti varsa devam edeceksin. Sürekli mi değil mi diye bakacaksın. Sürekli değilse bırakabilirsin. Kesinlikle türev yoktur. Ama sürekli ise devam edeceksin. Türevlenebilir ya da türevlenemez diye iki seçeneği mevcut. Türevlenebilirse eyvallah diyeceksin. Türevini hesaplayacaksın. Türevlenemezse ki bir fonksiyon bir noktada tanımlı, o noktada limiti var ve sürekliyken türevlenemiyorsa zaten o kırılma noktaları vardır. Aklında bulunsun.
Şimdi devam edelim örnek üç ile. Yukarıda grafiği verilen f fonksiyonunun hangi x değerleri için türevinin olmadığını bulunuz demiş. Mesela eksi altıda türev yoktur çünkü baştan itibaren limit yok burada. Eksi üç noktası kırılma noktasıdır. Limit e, türev yoktur. ikide fonksiyon tanımlı değil. Dolayısıyla türev yoktur. beşte tanımlı ama sürekli değil. Türev yoktur gençler. Hangi x değerleri için türevinin olmadığını bulunuz demişti. Eksi altı, eksi üç, iki ve beş olacaktı. Cevabımız, cevaplar bunlardı gençler. Eksi altı, eksi üç, iki ve beş. Pekala. Devam edelim. Şurada yanlış yazılmış bakın. Şurası eksi üç olacak arkadaşlar. Tamam. Örnek dört. Bakalım. Ee, bize diyor ki örnek dörtte bu fonksiyonun hangi x değerleri için türevinin olmadığını bul demiş bize. Şimdi hangi x değerleri için? Tabii ki paydayı sıfır yapan değerler içindir. Çünkü sen paydayı x eksi iki ve x artı iki biçimde yazarsan, şimdi iki ve eksi ikide fonksiyonun tanımı yoksa o zaman eksi iki ve iki değerleri için aynı zamanda e, türevi de yoktur diyeceğiz. Hangi x değerleri için türevi yok? Eksi iki ile iki. Burada cevap anahtarı farklı yazılmış. Yüksek ihtimal şuradan kopyalanıp yapıştırılmış olabilir bir önceki sayfadan. Örnek beş. Ne diyor ki fonksiyonu türevlenebilir olduğu en geniş aralığı bul demiş bize. Ne olması gerekiyor? İçerisinin on altı eksi x karenin sıfırdan büyük veya eşit olması gerekiyor. Yani x karenin on altıdan küçük veya eşit olması gerekiyor. Yani x'lerin dört ile eksi dört aralığında olması gerekiyor. Şimdi türevlenebilir olduğu en geniş aralığı bul demiş ya. E hocam burası eksi dört ile dört kapalı aralığı değil mi? Evet öyle ama uç noktalarda zaten türev aranmayacağı için biz eksi dört ile dört aralığında, açık aralığında türevlenebilirdir diyeceğiz. Cevabımız da bunu verecek gençler. Parçalı ve mutlak değerli fonksiyonların türevi diyoruz. Parçalı ve mutlak değerli fonksiyonların türevi araştırılırken türevi istenen nokta kritik nokta ise eğer bu noktadaki sağdan ve soldan türevlerine bakmak zorundasın. Yani kritik noktalarda, limitte de olduğu gibi, süreklilikte de olduğu gibi kritik noktalarda biz ne yapıyoruz? Sağ ve sol limitlerine baktığımız gibi sağ ve sol türevlerine de bakmak zorundayız. Türev istenen nokta kritik nokta değilse eğer parçalı fonksiyonlarda fonksiyonun tanımlandığı bölgelere göre türev alacaksın. Mutlak değerli fonksiyonlarda mutlak değer işaretine göre incelenir. Daha sonra türev alacaksın. Ayrıca mutlak değerli fonksiyonlarda kritik nokta bir tane kök ise türev yoktur. Çok katlı kök ise türev vardır. Yani tek katlı kökse e, türev yok. E, şöyle diyelim, tek katlı yanlış oldu. Üçüncü dereceden yani üç tane kök üç katlı da olabilir. Bir tek katlıysa, yani bir tane kökü varsa, tamam, bu daha doğru bir tabir. Bir tane kökü varsa türev yoktur. Eğer e, çift katlıysa, tek katlıysa, yani tek katlıdan kastım üç, üç tane olabilir, beş tane aynı kök, yedi tane aynı kök. Mesela örnek veriyorum, x eksi yedinin altıncı kuvveti. Burada abi yedi, altı tane yedi var burada. Yani altı tane yedi kökünden var. Çok katlı. Dolayısıyla biz ne diyoruz bunlara? Türev e, vardır ve sıfıra eşittir diyoruz. Ama bir tane ise türev yoktur. Kritik mutlak değerli fonksiyonlarda, kritik noktalar için. Şimdi iki x eksi bir bölü iki x eksi bir ve burası da x kare. Türev değerlerini bul demiş. Şimdi bir, bire en son bakalım. Buna en son bakalım. Tamam. sıfır nerede? sıfır burada abi. O zaman şunun türevini alırsın. iki x sıfır yerine yazarsın, sıfır gelir. Eksi bir de burada. Eksi biri burada yerine yazarsın. Eksi iki gelir. iki nerede hocam? iki burada. Türevini aldın. iki geldi. Zaten iki geliyor. iki yazacaksın. F türev bire bakacağım şimdi. F türev birin soluna ve f türev birin sağına bakmak zorundayız. birin sol tarafındaki türevi zaten iki. Sağ tarafındaki türevi iki x. İkisinde de bir yerine yazarsan iki gelir. Dolayısıyla türev vardır diyeceğiz. İkisi de iki geldi ve ikiye eşittir diyebileceğiz. Pekala, devam edelim. Sağ üst tarafla örnek yedi. İki apsis noktalarındaki türevini bulunuz. Bak burada türev yoktur. Neden? İçerisi, içerisinde yani mutlak değerin içini sıfır yapan kritik noktamız olan ikili. Burada tek bir tane kökümüz var. Dolayısıyla türev yoktur diyoruz. Ki zaten sen bunun grafiğini çizdiğin takdirde de şöyle bir şeyle karşılaşırsın. Sivri, sivri uçlu noktadır, türev yoktur. Ama x eksi ikinin dördüncü kuvvetinin mutlak değerinde çok katlı kök olduğu için kritik noktamız burada türev vardır ve sıfırdır diyeceğiz. X kare eksi iki x. Şimdi ben bunu şu şekilde yazabilirim. Mutlak değer x parantezinde mutlak değer x eksi iki diye yazarsam yine burada bir kırılma noktası olacağı için, sivri uçlu nokta olacağı için türev yoktur diyeceğiz. Türev yok. Pekala, buraya bakalım. Burası da x eksi birin karesidir. X eksi birin karesinin mutlak değeri. Hocam iki apsis nokta bunun e, neyi değildir? Kritik noktası değildir. O halde bu dışarı zaten karesi olduğu için olduğu gibi çıkar. X eksi birin karesi diye. ikiyi de yerine yazarsam e, türevini x eşittir iki apsis noktasının türevlerini bulunuz demiş değil mi? Tamam. Türevini alırsın hocam bunun iki parantezinde x eksi bir yapar. ikiyi de yerine yazarsan iki kere birden ikiyi verir. Demek ki bunun da türevi neymiş? ikiymiş diyeceğiz sevgili gençler. Tabi burası sıfır dediğimiz türevi sıfır. Y türev iki sıfır. Tamam. Pekala. Ne dedik? Yoktur, sıfırdır, yoktur ve ikidir demiştik. Cevaplar da doğruymuş. Örnek sekiz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu. X çarpı x eksi birin karesi çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç çarpı x eksi dördün küpü. Bu f fonksiyonunun hangi apsis noktalarından kaç tanesi türevlenebilir olduğunu bulunuz demiş. sıfır, Şundan kaynaklı kritik noktadır. Ve bir tane kök olduğu için, yani o sıfırdan bir tane olduğu için türev yoktur diyeceğiz. Burada türev yok. bir şuradadır ve çok katlı olduğu için türevi vardır ve sıfırdır. iki yine bir tane kökü olduğu için yoktur diyeceğim. üç bir tane kök olduğu için yine yoktur diyeceğim. Ama dört burada çok katlı kök olduğu için türevi vardır ve sıfırdır diyeceğim. Hangilerindeymiş? iki ve beşte sevgili arkadaşlar, bak sıfırda, ikide ve üçte yoktur. bir ve dört, x eşittir bir ve x eşittir dört hapis noktalarda f fonksiyonu türevlenebilirdir. Dokuzuncu örnek. Gerçel sayılar kümesi üstünde tanımlı bir tane f fonksiyonu. Fx eşittir x kare eksi mutlak değer içinde altı x artı m, ki biz bunun kritik noktasının eksi m bölü altı olması gerektiğini de görüyoruz. E, o halde bu mutlak değer fonksiyonu parçalı tanımlı fonksiyon biçiminde de ifade edebiliriz tabii ki. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle ki fx eşittir diyeceğiz. Tamam. Şöyle bir tane açtım parantez. Diyorsun ki x eksi m bölü altıdan küçükse ve x eksi m bölü altıdan büyükse diyorsun. Böyle virgüllerini de koydun. Eksi m bölü altıdan küçükse şimdi içerisi negatif olacağı için burası eksi altı x eksi m diye çıkar. Eksi içeri dağıtırsan x kare artı iki x artı m olduğunu görürsün. Alt tarafta da normal çıkacağı için x kare eksi altı x eksi m yapar burası. Şimdi sen e, eksi m bölü altının sağ ve sol e, türevlerine bakacaksın. Şimdi burada iki x artı e, şurası altı olacak. iki x artı altı. Burası da iki x eksi altı türevi. Bu türevi diyor sıfıra eşitleyen denklem. Eşitledin sıfıra, eşitledin sıfıra. X eşittir eksi üç ve x eşittir artı üç geldi. Şimdi şunu yapacaksın. Eksi üç, iki tane bulduk ya, eksi üç ve artı üç diye. Eksi üçü getirdin şurada yerine yazdın. Eksi üç küçüktür eksi m bölü altı ise eğer eksi on sekiz küçüktür eksi m'dir. Ve böylelikle m küçüktür on sekiz gelir. Şu durumda ise sen x gördüğün yere üç yazarsan m e, büyüktür eksi on sekiz gelir. Yani m değerlerinin senin eksi on sekiz ile artı on sekiz arasında olmalı. Bundan kaynaklı on altı virgül dört olabilir. Eksi yedi virgül iki olabilir ama eksi on dokuz virgül bir olamaz. O bu tarafta kalıyor. Demek ki doğru cevabımız ne olacakmış? bir ve iki olacakmış. Doğru cevap buydu dedik. Şimdi geldik onuncu örneğimize. X eksi m artı x eksi n'nin mutlak değerleri toplamı. F türev x eşit sıfır denklemini sağlayan x gerçel sayılarının en geniş aralığı eksi iki ile dört aralığının olduğuna göre f'in türevinde x sıfırın sağ tarafı çarpı f'in türevinde x sıfırın sol tarafı eşit sıfır eşitliğini sağlayan x sıfırın alacağı değerler toplamını bul demiş bize. Şimdi Ee, x eksi m artı x eksi n'nin mutlak değeri e, dediğimiz, tamam mı? Mutlak değeri dediğimiz grafiği bizim düşünmek, düşünmemiz gerekiyor. Bunu da nasıl yaparız? Mesela bunun, bunun öncelikle şöyle bir şey yapsak, hani türev dediğimiz mevzu, türev dediğimiz mevzu aynı zamanda eğimi de verecek ya bize. Ben bunun grafiğini çizmek istesem, grafiğini çizmek istesem. Şurası x'in m'ye olan uzaklığı, burası x'in n'ye olan uzaklığı anlamına geliyor. Dolayısıyla bir tane sayı doğrusu üzerinde şurada m'yi gösterdin, şurada da n'yi gösterdin. X'in m'ye olan uzaklığıyla n'ye olan uzaklıklarının toplamı diyelim. Varsayalım ki m şurada olsun, n burada olsun. Tamam. X'in m'ye olan uzaklığıyla n'ye olan uzaklıkları toplamı m ile n arasında herhangi bir x seçtiğin takdirde sabittir. Yani örnek veriyorum, şu şekildedir. N'nin sağ tarafında ve daha sağ taraflarından x seçtiğin takdirde burası yükselir. Yine m'nin bu tarafında seçtiğin takdirde de yine uzaklık artacağı için yükselir. Benim grafiğim bu. E şimdi f'in türevini sıfıra eşitleyen noktalar nerede olabilir? Tabii ki eğimin sıfır olduğu yerlerde olabilir. Yani m ile n aralığında. Demek ki hocam bu m'ymiş, bu n'ymiş diyebilirim. Bu bir. Yani m eksi iki, n de dört. Şimdi f'in türevinde x'in sağ tarafıyla f'in türevinde x'in sol tarafının çarpımlarının sıfır e, olduğu x sıfırın alabileceği değerlerin toplamı sorulmuş. Bir kere şu eksi iki bu da dört ise eksi ikiden başlar. Çünkü sağ türevi sıfırdır, sol türevi negatiftir. Sıfırla negatifin çarpımı sıfırdır. Dolayısıyla eksi iki olabilir. Tabi eksi bir her halükarda olur. sıfır, bir, iki, üç olur ve en son dört olur. Yani eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört olabilir. Bunların toplamı sorulmuş bize. Eksi iki, eksi bir, bir, ikinin toplamı sıfır. sıfır zaten toplamda etkisiz eleman. üç ile dördün toplamı bize yediyi verir. Dolayısıyla doğru cevabımıza da yedidir diyebiliriz. Geldik on bire. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları fx'i x küp, gx'i de x olarak vermiş bize. Diyor ki fx gx'ten daha büyük veya eşitken bir, fx gx'ten daha küçükken eksi bir olarak çıkıyormuş hx fonksiyonu. üç tane öncül var. Kesinlikle doğru olanları bulunuz diyor. Hadi beraber bulmaya çalışalım bakalım. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Hx'in mutlak değeri.
gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilirdir denilmiş. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Şu x eksenimiz, şu da y eksenimiz olsun. X küp dediğimiz e, grafik aslına bakarsan şu tarzda bir grafiktir. Böyle bir grafiktir. Ve e, x dediğimiz grafiğimiz de şu grafiktir. Bunu da gayet iyi biliyoruz. Sonrasında şu kesişim noktalarında bir ve eksi bir olması gerektiğini de gayet iyi biliyoruz. Şimdi bu kırmızı olan f, mavi olan g. İyi de h hangisi? Şimdi düşünüyorsun. Fx diyor gx'ten daha büyük veya eşitken, ki kırmızının maviden daha yukarıda olduğu bölgelerden bahsediyoruz. Şimdi bir içinde birden geçmesi gerektiğini biliyoruz biz bu fonksiyonun. Eksi bir içinde eksi birden geçmesi gerektiğini biliyoruz. Diyor ki fx gx'ten daha büyük veya eşitken, yani şurası gibi bak, kırmızı mavinin grafiğinden daha yukarıda kaldığı yerlerde sen bu fonksiyonu şu şekilde şekillendireceksin diyor. Bunu hangi renkte? Morla gösterelim. Şu şekilde fonksiyonumuz bir değerini alıyormuş. Bak bir. Yani şu şekilde bir fonksiyon grafiği elde edeceğiz. Burası bir. Daha sonrasında yine şurada da bak kırmızı maviden daha yukarıda olduğu için yine bu aralıkta da, yani eksi bir ile sıfır aralığında da fonksiyonumuz yine bir diye bir görseli olacak. Daha sonrasında fx'in gx'ten daha küçük olduğu yerlerde, yani şuralar gibi bak kırmızı maviden daha aşağıda kalmış, fonksiyonun görseli şu şekilde eksi bir olacak diyor. Yine demek ki eksi birden önce de fonksiyon eksi bir diye devam edecek. Yani benim daha temiz bir yere çizecek olursam şu şekilde bir h fonksiyonu grafiğim var. Ee, buraya kadar gelmiş eksi bir olarak şöyle gösterelim. Şuraya kadar. Daha sonrasında eksi bir ile sıfır arasında bir. Sonra burası yine sıfırdan bire kadar eksi bir ve bundan sonra düz bir şekilde devam eden bir fonksiyon grafiğimiz var. Fx ile gx'in eşit olduğu noktalarda tabii şuralar, bunlar dolu olacak gençler. Şunların içleri de tabii ki boş olacak diyebiliriz. İşte size hx'in grafiği, aha da burası bir ve burası da eksi bir olacak şekilde dizayn ettik bunu. Şurası eksi birdi, yine şurası birdi. Bunları da söylemekte fayda var. Peki mutlak değer hx gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilirdir diyor. Şimdi ben bunun mutlak değerini alırsam eğer şu alttaki kırmızılar, yani şundan ve şundan bahsediyorum, onlar yukarı çıkacaklardır ve tam olarak yukarıdaki görseli tamamlayacaklardır. Dümdüz bir çizgi halinde x eksenine paralel bir doğru grafiği olacaktır ve bunun da her noktadaki türevi sıfır olduğu için gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir bir grafik olacağı için bire tik attık. Geldim ikiye.
Hx'in üç tane noktada limiti yoktur denilmiş. Şimdi şu yukarı kaldırdıklarımızı bozalım. Hocam eksi birde limit yoktur. sıfırda limit yoktur. Ve yine buradaki birde e, limit yoktur. Bundan kaynaklı üç tane noktada limiti yoktur demişti. Bu da doğru. Geldim üçe. birin sağ tarafında hx eksi f bir bölü x eksi bir, bu ne demektir? F türev birin sağ tarafı demektir. Şuraya baktığın takdirde de burası da f türev sıfırın sol tarafı demektir. birin sağ tarafında yani şurada türevimiz sıfır olacakken sıfırın sol tarafında ise sıfır burası ve sıfırın sol tarafında türev değerimiz yine sıfır olacaktır. Çünkü x eksenine paralel olduğu için eğim sıfırdır ve türev de sıfırdır diyeceğiz. Yani üçüncü öncülümüz de bizim doğru olacak. Demek ki bizim doğru cevabımız neymiş hocam? bir, iki ve üç olacakmış diyebiliriz. Geldim on ikiye. Gerçel sayılar kümesi üstünde tanımlı bir tane f fonksiyonumuz var. Bu biçimde tanımlanmış. f dört x fonksiyonunun aşağıdaki aralıklardan hangisinin her noktasında türevlenebileceğini bulunuz demiş bize. E, tabi doğal olarak f dört x dediğimiz fonksiyon şu şekilde olacaktır. dört x eksi bir diyeceğiz ve bu grafiğimiz, yani bu fonksiyonumuz bize f dört x'i verecek. Peki hocam güzel de f dört x'i e, şimdi her noktasında türevlenebileceğini bulunuz demiş ya bize. Bir kere dışarıda bir mutlak değerimiz var ve bu mutlak değere göre düşünecek olursak içeriği sıfır yapan e, ve bir adet kökü olan ifadelerde türev yoktur diyeceğiz. Yani dört x eksi biri sıfıra eşitleyeceksin. dört x eşittir bir diyeceksin. X eşittir bir bölü dört ve x eşittir eksi bir bölü dördün ta kendisi olacak burada bu. Yani eğer x eşittir bir bölü dört ve eksi bir bölü dört ile karşılaşacak olursak bu noktalarda kesinlikle türev yoktur diyeceğiz. Peki içerideki mutlak değeri sıfır yapan noktada ne yapacağız? Şimdi hocam bunu daha iyi anlayabilmek adına ve ben de sana daha iyi anlatabilmek adına buna bir grafik çizmeye gayret gösterelim. Burası bizim x eksenimiz olsun, burası da bizim y eksenimiz olsun ve sen dört x mutlak değer dört x'in grafiğini çizmek istersen aslına bakarsan şöyle bir grafik olması gerektiğini gayet iyi biliyorsun. Bu dört x'in grafiği. Pekala. Şimdi diyor ki bunu diyor bundan bir çıkar. E bundan bir çıkarıyorsam ben bunu tutup bir birim aşağı çekmek zorundayım. Yani şu şekilde bir birim aşağı çektikten sonra diyor ki hocam bir de bunun mutlak değerini al. Bunun mutlak değerini alırsan da şöyle bir grafikle karşı karşıya kalırsın. Şöyle olur, şöyle olur ve şöyle olur. Yani alt tarafında Şurayı silersem işte bizim grafiğimiz budur diyebiliriz. Ve bunları sıfır yapan değerlerden birisi eksi bir bölü dörttü. Öteki artı bir bölü dörttü. Ve şurasında sıfır olması gerektiğini söyleyebiliriz. Orijini zaten. Peki diyor ki aşağıdaki aralıklardan hangisinin her noktasında türevleneceğini bulunuz demişti. Şimdi sıfır bir aralığına bakarsam bir burada, sıfır ile bir aralığında bir bölü dört noktasında türevi yoktur. Eksi bir ile sıfır aralığında da aynı şekilde eksi bir bölü dört noktasında türevi yoktur. bir bölü üç ile bir arası. bir bölü üç nerede hocam? bir bölü üç şuralarda e, bir yerde. Şurada. bir bölü dört daha küçük bir sayı. bir bölü üç ile bir aralığında şuraya baktığımız zaman fonksiyonun her noktasında türevi olduğunu görüyorsun. Dolayısıyla üçe işaretledim. Eksi bir bölü sekiz şuralarda bir yerde. bir bölü iki burada. Bu arada sıfırda türev yoktur. Çünkü sivri uçlu nokta vardır. Bu da gitti. Eksi bir bölü üç yine şuralarda bir yerde. Yani şurada eksi bir bölü üç. Eksi bir bölü sekiz de burada olduğuna göre bu arada da eksi bir bölü dörtte türev yoktur. Yani burada cevabımız sadece ama sadece üç olacaktı sevgili gençler. Cevaba yalnız üç dedik ve yolumuza devam ediyoruz. on üçüncü örneğimizde gerçel katsayılar, gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu için. Ee, şimdi ben şuradaki ifadeyi, şu ifadeyi şu şekilde yazacağım. Limit x bire yaklaşırken fx eksi bir bölü x eksi bir çarpı limit x bire yaklaşırken bir bölü x artı bir biçiminde yazabilirim, ifade edebilirim. Alttaki x kare eksi biri tuttum bu şekilde iki kare farkından açtım ve limitleri de parçaladım. Şu kısım bana f'in türevinde biri verirken şu kısım bir bölü ikidir. Dolayısıyla ikiyi de buraya yazdım. Ve işte bu ifade aslında bir bölü ikiymiş. O halde f'in türevinde bir de kesinlikle birin ta kendisidir diyebiliriz böylelikle. Buna göre grafiklerden hangilerinin f fonksiyonunun grafiği olabileceğini bulunuz demiş. Yani bir noktasındaki türevinin bir olan bir nokta arıyorum ben aslında. Pekala, şimdi burada bir noktasında bir türev var mı? Yok. O zaman ben bunu elerim. Bir noktasında türev var mı? Hayır, sürekli değil fonksiyon. Dolayısıyla türev yoktur zaten. Daha sonrasında geldim buraya, bir apsis noktadaki türevi x eksenine paralel bir doğru olduğu için türevi sıfırdır. Dolayısıyla bu da olamaz diyeceğim. Bir apsis noktada türev aranmaz çünkü sivri uçlu noktadır. Burada da türev yoktur. Ama şuraya baktığımız takdirde e, türevin bir olması gerektiğini görüyoruz. Çünkü türev eğim demekti ve şuradaki açının alfanın tanjantı iki bölü ikiden birdir. Ve ben zaten türevi bir olan bir apsis noktada türevi bir olan bir nokta arıyordum. Grafik arıyordum. O halde cevabımız yalnız iki olmalıydı diyeceğiz. Cevap buydu sevgili gençler. Ve cevaba da bakalım, doğruyu bulmuşuz. Ve son sorumuz olması gerekiyor. on dördüncü örnek, hemen bakalım, kontrol edelim. Aynen teste geçiyoruz. Daha sonrasında test on biri çözeceğiz diğer videoda.
Her f her noktada tanımlı bir fonksiyondur denilmiş. Sıfırın sağ tarafındaki türeviyle x sıfırın sol tarafındaki türevinin çarpımı negatif veya sıfır eşitsizliği veriliyor. Buna göre bu grafiklerden hangilerinin fx fonksiyonuna ait olabileceğini bulunuz demiş bize. Şimdi şunu düşünelim. X sıfırın sol tarafında bir kırılma noktası var. Normalde x sıfır apsisli noktada türev yoktur birinci grafikte. X sıfırın sol tarafındaki türevi göründüğü üzere artan olduğuna göre fonksiyonun eğimi pozitif. Burada da eğim pozitif. Pozitifle pozitifin çarpımı pozitif yapacağı için biz sıfırdan küçük veya eşit bir sonuç bulamayız. Dolayısıyla birinciyi eledim. İkinciye baktığımda x sıfırın sol tarafındaki türevimiz negatif çünkü azalan bir fonksiyon. X sıfırın sağ tarafındaki eğimimiz pozitif oldu. Yani türevi pozitiftir. Eksi ile artının çarpımı negatif bir sonuç vereceği için bunu aldık, cebe attık. Buraya geldim. X sıfırın sağ tarafındaki türevimiz, eğimimiz pozitif değil, sıfır. Çünkü x eksenine paralel bir görüntü çizmiş. Burada ise azalan olduğuna göre negatif. Negatifle sıfırın çarpımı sıfır oldu. Ve burada eşitlik olduğu için sıfıra demek ki üçü de alacağız diyeceğiz. Ve cevabımız ne olacak arkadaşlar? iki ve üç olacak diyebiliriz. Bu iki ve üçüncü grafikler fx fonksiyonuna ait olabilir dedik sevgili arkadaşlar. Ve böylelikle artık test on bire doğru da geçiş yapmış olacağız. Ben de bunu artık tabletten anlatırım diye ümit ediyorum gençler. Sonraki videoda test on birin çözümünü yapacağız. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.